Şimdi sizinle öyle bir oyun oynayacağız ki. Va ah, kim ışığı söndürdü?
Ha?
Berat.
Baba buradayım.
Berat neredesin?
Buradayız baba.
Buğra, Berat.
Ben de odayım.
Berat koş, lambayı yak Berat, koş.
Ben de buradayım. Berat lambayı yakalım hadi.
Koş koş koş. Lambayı yak. Önünü görebiliyor musun? Yak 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 lambaları çabuk hadi.
Yak.
Yakamıyor.
Ha ha.
Ha, yaktık baba.
Kim?
Ha.
Koridorun ışığını kim söndürdü? Kim söndürdü? Ha? Ah, bir dakika. Orada bir tane ışık gördüm ben. Gördünüz mü?
Yo görmedim. Aa baba orada.
Bak bak. Ah, Berat gördün mü?
Berat çabuk gel.
Evet.
Bu ne ışığı ya?
Kırmızı bir nokta baba.
Evet. Aa bak yine çıktı.
Ama geri çıktı.
Aa bak çıkıp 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 Buğra abinin odasına kaçıyor bak.
Berat dur, dikkatli ol.
Bak bak gördüm. Gitti kaçtı Buğra abinin odasına.
Ah gitti. Hadi bakmamız lazım.
Berat dikkatli, Berat yavaş. Berat çok cesaretli ya maşallah. Önden gidiyor, hiç korkmuyor.
Sen şuradan git.
Nerede? Nerede bir dakika?
Şuraya git.
Nerede bir dakika? Nerede?
Hiçbir yer.
Baba.
Ha, ha karşıda gördünüz mü?
Orada. Evet.
Bak. Ha, Berat yavaş yavaş.
Orada duruyor, sallanıyor.
Berat yavaş yavaş ilerle. İlerle Berat ilerle. Yerde yerde. Ha duvarda.
Gel. Berat dikkatli ol.
Duvarda. Duvarda. Yavaş yavaş ilerle. İlerle. Buğra lambayı yak. Buğra lambayı yak. Aa nereye gitti?
Yaktım baba. Baba galiba ışık yandığı için kayboldu.
Kayboldu. O
Evet.
Bence sadece ışıklar kapalı olduğunda geliyor.
zaman hadi. Neyse dışarıdan gelmiştir o ışık ya. Ha, aa, aa, kim söndürdü burayı?
Baba, buraların ışığı sönmüş.
Kesin bu yana gelir.
Ha? Aa, karşıda.
Aa bak orada.
Berat baksana. Berat dur gitme.
Onu yakalamamız lazım.
Berat. Berat çok cesaretli maşallah ya. Aa, aa.
Aa ışık açıldı.
Işık açıldı.
Ateş böceği olmasın?
Ama nokta gitti.
Aa, ateş böceği mi? Evet ateş böceği, ateş böceği olabilir.
Evet.
Doğru söylüyor Berat.
Nasıl olabiliyor ya?
Bilmiyorum ki. Aa karşıda. Berat dur yavaş yavaş gidiyoruz.
Orada.
Yavaş Berat yakala. Berat yakala.
Berat koş.
Berat yakala. Aa nereye gitti?
Gitti.
Bura lambayı yak.
Bence o ateş böceği olabilir.
Lambayı yak.
Neden söyleyeyim mi?
Heh.
Çünkü hani lambaya kapalı olunca geliyor ya.
Aa ola, o, olabilir.
Ateş böcekleri de karanlıkta geliyor.
Aa salonda. Bak Berat koş.
Salonda baba orada.
Karanlık olmadığında gelmiyor.
Berat koş koş. Berat koş yakala.
Ya bu ateş böceğidir.
Berat yakala. Koş koş koş. Aa nereye gitti?
Bilmiyorum ki, görünmüyor.
Aa yine geldi.
Aa burada. Berat yakala.
Bura, aa yine gitti. Buğra koş koş lambayı yak.
Gitti. Hemen lambayı yakalım.
Lambayı yak, lambayı yak. Nereye gitti?
Baba buraların ışığı da söndü.
Ne? Aa koridorda. Be Berat nereye gitti? Hadi. Aa karşıda.
Aa orada.
Karşıda yine. Yakala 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 koş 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 koş.
Yakaladım.
Aa.
Ay.
Aa buranın lambasını da söndürmüş baksana.
Bak karşıda, bak karşıda.
Aa karşıda. Berat gel buraya. Berat gel buraya. Bu ışık hem lambaları söndürüyor hem yanıp yanıp evde geziyor ya. Bak ay yatağın altında.
Bak yatağın altına girdi.
Vallahi yatağın altında koş.
Hemen bakalım.
Koş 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 koş. Dur lambayı yakayım. Var mı orada? He?
Yok.
Orada.
Bak bak burada.
Aa orada orada Berat bak bak bak. Berat yakala.
Nerede?
Berat yakala yakala. Aa.
Yakamıyoruz.
Aa.
Gitti baba.
Aa sandalyede sandalyede sandalyede.
Hemen.
Aa gene kayboldu. Duvarda duvarda bak duvarda duvarda.
Ya.
Allah.
Aa gene kayboldu. Işık yanarken de demek ki çıkıyormuş. Aa yerde yerde bak koş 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 koş.
Al. Hemen yakalayalım.
Berat koş. Berat salona kaçıyor. Berat koş koş salona kaçıyor. Berat yakala. Berat yakala. Berat yakala. Al. Nereye gitti?
Baba bir görünüyor bir kayboluyor, bu ne ya?
Aa bir, bir görünüp bir kaybol. Aa ışıkları söndürdü. Aa burada.
Yerde.
Berat yakala.
Ah.
Berat yakala. Berat Berat duvarda.
Sağa gidiyor bir sola gidiyor.
Berat duvarda duvarda.
Bu ne ya?
Aa Allah. Yakala yakala yakala.
Yakalayamıyoruz baba.
Ha burada. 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 Bu tarafta.
Bu tarafta koş koş koş. Salona gitti. Koridora gitti. Koridora gitti. Bak bak arkanda arkanda arkanda. Bu tarafta.
Ha burada.
Bu tarafta. Yakala yakala yakala. Yerde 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 yerde. Bak her yerin lambasını söndürmüş gene baksanıza. Allah Allah. Aa, Berat arkanda.
Burada.
Berat, Berat koşuyor. Berat koşuyor. Koş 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 koş.
Koş Berat koş koş koş.
Koş koş. Aha. Aha. Tavana çıktı.
Tavanda ne yapacağız?
Ne yapacağız? Sen şu lambayı bir yak bakayım Buğra. Lambayı yak. Heh. Ne yapacağız? Nasıl yakalayacağız onu oradan? Nasıl indireceğiz şimdi?
İndiremiyorum baba, ne yapacağız?
Ne yapacağız? Aa, kayboldu.
Nerede?
Bilmiyorum ki. Nereye gitti?
Ben ne bilmiyorum.
Bilmiyorum, hiçbir yerde yok.
Eğlendiniz mi?
Ya eğlendik de.
Değişik bir aksiyon oldu mu?
Oldu bu ışık neyin işi?
Mutlu oldunuz mu Berat? Bu ışık neyin işi biliyor musunuz? Bu ışık <laughs> lazerin işi.
Baba.
Al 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 al. Al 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 Berat, al senin olsun. Al, bura, bura bu da senin olsun. Bu da senin olsun.
He?
Hadi. Berat, Berat bir dakika bir dakika.
Ay sen bize lazer aldın.
Evet lazer aldım size. Geç karşıya. Karşıya geç karşıya.
Geçin.
Lambayı söndür. Dönün şimdi bu tarafa. Işıkları tutun duvara. Hani benim ışığım yanıyor mu? Aa, her tarafta kırmızı ışık var Berat baksana. Allah.
Çok güzel ya.
Çok güzel oluyor. Gelin salonda yapalım salonda.
Hadi salona gidelim.
Hadi salona gidelim Berat. Gir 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 gir. Bak karşı duvara bak. Berat karşı duvara bak, karşı duvara. Berat ne yapıyorsun? <laughs> Berat şaşırdı. Bak ne güzel oluyor. Yerlere yaparım yerler yerler. Tavana yapalım tavan tavan tavan. Duvar daha güzel oluyor ya.
Aynen.
Baksana. Ben küçükken çok oynardım bununla biliyor musun?
Çok güzel ya.
Ta dağa kadar giderdi ışığı küçükken ben ya. Baksana. Bak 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 bak. <laughs>